Herkese merhaba. Test çözerek gramer öğren serimizin 6. videosuyla karşınızdayım. Bence en önemli konulardan birisi bağlaçlar, conjunctions'lar. Bugün konumuz sadece ve sadece iki soru çözeceğiz ama muhtemelen bir 10 dakikamızı alacak. Normalde seriyi de sonlandırmıştım ama son gramer videosundan sonra 4-5 tane yeni abone geldi. Onlar da boşuna abone olmuş olmasınlar diye bu videoyu çekiyorum. Ne yapmamız gerektiğini biliyorsunuz. Lütfen videoyu durdurun ki cevaplamaya çalışın ve cevapladıktan sonra karşılaştırma yapabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Ben şıklardan başlıyorum. Because çünkü demekti. Although'a rağmen, so that's'ın diye. In case ise durumunda veya ihtimaline karşı diye çevirebiliriz. Even if ise bile sa bile dedik. Arkadaşlar, although varsa ilk başta şu iki cümleye olumlu mu olumsuz mu bir karar verin bence. The manager was informed in advance about, buraya kadar bir şey yok ama bakın potential risk, potansiyel riskler zaten Türkçe neredeyse involved in launching, artık launching de biliyorsunuz piyasaya sürmek. Apple dedik, Afrika dedik, işte yeni ürünü piyasaya sürdü diye çevirmiştik. Launching başlatmak da demekti. Collocations olarak da product vermiştik. Yine bakın burada kullanılmış. Diyelim ki prematurely bilmiyorsunuz. Erken olarak çevrilebilir. He chose to, bu ikinci cümleye geçtik. He chose to proceed. Yani devam etmeye karar vermiş, tercih etmiş without the further consultation. Doktora gittiyseniz işte diyor ya konsültasyon gerekiyor. Uzmana sormamız lazım veya başka bir doktorun görüşünü almamız lazım. Oradan aklınıza gelsin. With the advisory advice. Advice neydi? Zaten advice E ile şuraya yazarsak advice da danışmak demekti. Yani danışma kurulu, board da kurul demekti arkadaşlar. Advisory board danışma kuruluna başvurmadan, görüşmeden neye devam etmeye karar vermiş? İşte piyasaya sürmeye karar vermiş. Çevirisini yapalım. The manager was informed in advance. Bakın önceden bilgilendirilmesine rağmen ne hakkında? Potansiyel riskleri involved in launching the product prematurely, erken piyasaya sürmenin potansiyel riskleri hakkında bilgilendirilmesine rağmen o neyi tercih etti veya neye karar verdi? Daha fazla danışma kuruluyla daha fazla görüşmeden piyasaya sürmeye karar verdi diye çevirdik arkadaşlar. Bura bayağı karıştı ama olayın mantığını anladınız. Burası eksiydi. İkinci cümle artıydı. O yüzden doğru cevap oldu oldu. Çeviriden de zaten diğerleri uymadı. Devam edelim. 2. Arkadaşlar whereas'i görürseniz şıklarda, daha doğrusu soruda bir some, many, all bu tarz kıyaslama yapabileceğiniz kullanımlar olsun. Bu some biraz miktar anlamda değil aslında. Bu some bazıları demek. Experts vermiş, bazen vermeyebilir. Some işte bazı insanlar, bazı kişiler olarak çevrilebilir. Some experts yani bazı uzmanlar argue tartışma olarak alın, almayın demiştik sadece. Ne demiştik? Savunma olarak, savunma olarak da alın demiştik. Neyi savunurlarmış? These protocols might significantly, bakın hep aynı kelimeler.
Deeply, profoundly, vital, pivotal önemli demiştik değil mi? Bazıları gördük. Whereas'le şimdi çeviriden de yapabiliriz. Şurada çeviriye gireceğiz. The newly introduced yani getirilen, yeni bir şekilde getirilen veya tanıştırılan security measures, measures'tan da bahsettik. Prevent collocations'tı, önlem almaktı. Ne için önlem almak? Aim, target, goal, amaçlamak. Evet. Neyi amaçlıyormuş? Reduce the number of breaches. İnternette film izlediyseniz işte hacking vesaire bu tarz şeylere ilginiz varsa bridges bilmeniz lazım. Wall'la daha çok kullanılır. İhlal demek, ihlal etmek de demek ayrıca. Bakın burada es yani es çoğul ekini aldığı için noun olarak kullandığını anlıyoruz. Yeni tanıştırılan, yeni getirilen security önlemleriyle, güvenlik önlemleriyle ihlal sayısını azaltmayı amaçlar iken, evet whereas iken de değil mi? Bazı uzmanlar bu protokollerin sistemi, bakın in highly traffic, yoğun trafik dönemlerinde, yoğun trafik durumlarında sistem performansını slow down yani yavaşlatacağını, nasıl bir şekilde, ciddi bir şekilde yavaşlatacağını savundular, savunurlar daha doğrusu diye çevirdik. Tam olarak daha güzel bir <laughs> Türkçe ile çevireceksek, yeni getirilen güvenlik önlemleri ihlal sayısını azaltmaya amaçlarken bazı uzmanlar bu pratik protokollerin yoğun trafik durumlarında sistem performansını ciddi şekilde yavaşlatabileceğini savunurlar veya savunuyorlar. Evet, iki soru çözdük. Bence yeterli. 5 dakikamızı aldı. Nereden çözdük arkadaşlar? Bir kelimeden çözdük aslında, some'dan. Burada da cümlenin olumsuz olduğunu potential risk'ten anladık ve chose to proceed'den de olumlu olduğunu anladık. Cevabın although olması gerektiğini söyledik ve üçüncü soruyu size göstereyim. Siz de bu soruyu yorumlarda tartışın, cevaplamaya çalışın. Doğru cevabını bana da söyleyin. Çünkü daha okumadım bu soruyu açıkçası. Teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.